Arkadaşlar ben yeni YouTuber'ım. Ee, YouTuber olma amaçlarım da bu video var. Yani çok konuşamıyorum çünkü çok heyecanlıyım. Ee, kreatör olmak istiyorum çok. Yani biraz fakirim ama YouTuber'lara göre bence e, YouTuber olacağımı düşünüyorum ama olmayabilirim de, size bağlı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün ev turu yapacağız ve petlerimi göstereceğim. Ya ev bakımından çok böyle fakirim. E, pet durumundan da öyle. E, neyse geçelim arkadaşlar. İlk önce e, bu evimiz var. Böyle arkadaşlar. Bu favori evlerimden biri aslında. Böyle. Burada mutfağı var arkadaşlar. Burada bebek yeri var işte. Bebekler için yer. Burada oda var arkadaşlar. Böyle küçük bir oda. Burada da küçük bir salon var arkadaşlar. Ben burayı çok beğendim. Küçücük böyle ama olsun. Yani ev bakımından fakirim demiştim. Neyse sonraki eve geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki evimiz bu. İlk önce şu kıyafetimi giyeyim. Tamam. Ee, bu Iglo ev miydi? Neydi adını unuttum. Ee, bu, bu da favori evlerimden biri aslında. Ee, burada da böyle mutfak var. Mutfak biraz ama olsun, bu eve ben bayağı emek verdim. Burada da böyle banyo var arkadaşlar. Ee, sonra burada masa var, oturma yerleri falan var. Biraz fakirim demiştim. Baksanıza. Çok fakirim. Ee, böyle e, pamuk şeker e, makinesi var. Ben bunu çok seviyorum. Ay. Heh. Burada böyle parti gibi bir yer var. Çok da parti yerine benzemiyor ama burada da tatlı. Ee, burada benim odam var. Böyle. Çok güzel. Ben odamı beğeniyorum açıkçası. Burada da salon var arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, sonraki ev turuna geçelim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şimdi bu ev var. Um, evlerimi de göstereyim. Arkadaşlar biraz fakirim ama. Yani gerçekten nasıl kreatör olacaksam. Sesim de biraz kısık, özür dilerim. Çok da uzun video e, yap, yapmam diye düşünüyorum çünkü izlenmeyebilir. Arkadaşlar böyle bir salonum var. Bence tatlış. Hmm, burada da böyle mutfak var.
Burada bebek yeri var. Burayı çok seviyorum. Neyse arkadaşlar. Ay. Ee, burada benim odam var. Burası da güzel. Açıl. Burada böyle banyomuz var. Banyoyu çok beğenemedim açıkçası. <clears throat> Burada böyle masamız var. Böyle. Burada da böyle parti gibi bir yerimiz var. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak şey yapacağım. Petlerimi göstereceğim. Arkadaşlar pet bakımından çok fakirim. Yani böyle böyle petlerim var arkadaşlar. Bunları saklıyorum değerli olursa diye. Birlik ayıcım var, binek. Bu da çok değerli değil açıkçası. Burada iki tane binek hayaletli oyuncak bebeğim var. Evet arkadaşlar, eğer ki otuz abone olursam bir tane binek hayaletli oyuncak bebek çekilişi yapacağım arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.